Sese doğru gelin gençler. Top açıyoruz. Top açmayı çok seviyoruz. <laughs> Kulaklık uçtu top şey yapacağım diye. Pekala gençler, Tantuni sporumuz için top açıyoruz.
Ha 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 ha.
İç sesin, iç ses reisin sesi.
Herkese merhaba. Bakıyorum da videoları karıştırmışsın. Tantuni Spor forması nerede?
Ya ne ala ne alak neredesin? Ne alakası var kardeşim?
Yaşlandın. Yaşlandın.
Gençler formalarım yıkanıyor. Tantuni Spor formaları hepsi birden yıkanıyor. O yüzden ben de milli formamı girdim. Neyin bıdı bıdısını ediyorsunuz? Siz iç sese bakmayın gençler.
Girdim mi? Nereye girdim?
Yakında da iç sesin bizim Ali Kerim hocamızla maçı olacak.
<laughs>
Çok merak ediyorum ne olacak. Bıdı bıdıyı kes. Şimdi, şimdi gençler Ee, şöyle yapacağız. Sözleşme diyoruz. Bakın ee, kaç myclub paramız vardı? Şöyle söyleyeyim. on, on e, oradan on, o, o, sekiz oradan bir dakika. dokuz, on, on bir tane top açacağız. Ha, şuradan bakayım. iki bin üç yüz altmış yedi myclub paramız var. Ee, bununla sekiz dokuz tane top açabiliyoruz. yirmi beş bin G P'miz var. on bir tane toplam bugün top açacağız. Artık birileri çıksın istiyoruz. Demiştim ki bir önceki top açılımı <laughs> videosunda. Daha da top açmam demiştim ama çok güzel bir temsilci geldi be. Gene kanıma girdiler. Önce gençler UEFA Şampiyonlar Ligi yıldızları seksen üzeri e, oyuncu verecek olan temsilci ve yüzde yüz e, siyah top açıyor. on bin G P'miz gidiyor. G P ile öde diyoruz ve işte toplar dönüyor. yüzde yüz siyah. Bakalım bizim şansımıza kısmet kim çıkacak? Ee, bilmiyoruz tabii ki. Kimi istiyoruz? Ronaldo olabilir. Messi bizde var biliyorsunuz ama kiralık olarak var. Messi gelebilir, Gareth Bale gelebilir, Ramos gelebilir, gelebilir, gelebilir. Hazır mısınız? Bu topu sizin için açıyorum. Açıyorum bakalım. Dur bir riske girdim şimdi. Bismillah. Bastım gençler. Sesegel. Sesegel. İşte bu be siyah. <laughs> Sesegel. Koş lütfen. Koş. Evet koştu. Kaydı. Savunma oyuncusu bende var. Savunma oyuncusu bende var. Ama Ramos olsaydı iyiydi. Bu yok. Bu kim bu? Tanıdım ben bunu. Carvajal. Gerek yok. Ama bir siyah <laughs> çıktı, sevindim. <laughs> Bu arada gençler <laughs> bu enerjim bir yüksek bugün, inşallah size de bu enerjim geçer. İşte mazlum yanımızda. Canımız sıkılırsa mazlumu yumruklarız. Konami'ye biliyorsunuz gıcığım var. myclub üyeleri için ekle diyoruz. Birinci toptan bu çıktı. Ha bu arada daha fazla top açabiliriz gençler. Çünkü e, temsilciler de vermeye başladı. MyClub'da bir kampanya var. İki tane galiba, bir forvet bir orta saha temsilci vardı. Şimdi biz bunları bir açalım. Unutmazsam onları da açalım. Şimdi işte UEFA Şampiyonlar Ligi yıldızları, çıkması muhtemel oyuncular, hemen hızlıca bir bakıyorum gençler. Genel dereceye göre sırala bize işte Messi çıkabilir, Robben çıkabilir, Ronaldo, Neymar zaten var, Ramos, Neuer, Agüero, Gareth Bale, bunları isteriz biz. İşte bu şekilde basıyoruz ve dur, bunu da bir G P ile ödeyelim.
Bunu, peki bunu da G P ile ödeyelim. G P'ler gitti. İkinci topumuz dönüyor. Aa yüzde kaçtı? Yüzde seksen beşti değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam artık eşek değilsin Konami. Bize bir siyah top verirsin. Gençler bu arada hemen bir bilgi daha vereyim. Bu videoyu ilk defa e, Sesegel kanalında bin seksen p tam Full H D bir video bu. Hani gerek var mıydı görüntü için? Yoktu ama deneme de yapmış oluyorum. bin seksen p bastım bıdı bıdı kes. Konami'yi kandırdım. Sese gel. Sese gel. Sese gel. Sese gel. Evet dur dur dur. Bak bu farklı parlıyor. Bunun parıltısı farklı. Kovacic. Antrenör yap ya. Ne? Bak mazlum, bir gözüm sana bakıyor mazlum. Yapma bana bunu. <laughs> Öyle bıdı bıdı ettim. Kandırdım Konami'yi. Kandırdım, bu sefer o tutturacağım o. Bak hızlandırdı bak. Eğer sarı gelirse terbiyesizsin değilsin. Terbiyesiz değilsin. Öpüyorum seni mazlumcuğum. Aha Neuer. Puh be. Puh ya. Ya kaleci görmek istemiyorum. Casilla. Çakma Casillas. Casillas. <laughs> Hatırladınız mı ya? Yapma şunu bana ya. Yapma ya. Antrenör yap. Bunlar antrenör yapıyorum. Riskli. Bir daha çıkma ihtimalleri var yani. Pekala. Dördüncü topu açıyoruz. Dördüncü top valla çok da... Ya bugün var ya gençler bakın çok samimi söylüyorum. Ya bu çok iyi bir kampanya. O yüzden uzunca bir süre artık yapmayacağım e, top açılışı falan. O yüzden iyi izleyin bunu. Ama artık yani şu videoda bir yıldız bekliyorum ya Konami ya. Ey Konami! Sana sesleniyorum Türkiye'nin ortasından. Ver artık bir yıldız be. Bastım. Evet bak bu PES yazısı farklı bunun. PES yazısı farklı. Koştu. Ro- Roberto! Ro Niye hey? Roberto Carlos mu ki bu? Arkadaş yılın trolü ya. <laughs> Böyle bir troll olur mu ya? Yemin ediyorum Roberto Carlos gibi adamın surata bak. Yani ben niye ayrıca şeyler yoktu değil mi? Ee, Şampiyonlar Ligi yıldızları artı şey, efsaneler yoktu. Ben niye öyle gaza geldim ama çok benzettim bir an. Çok istiyorum Roberto Carlos'u da.
Roberto Carlos mu ki bu?
<laughs> Trole gel ya. Tövbe estağfurullah ya. Gençler size bir fotoğrafımı göstereyim ya. <laughs> Niye niye gösteriyorsam. Küçüklük fotoğrafım. Bilmiyorum oradan görünüyor mu ya? Kameradan görünmüyor olabilir. Şöyle değiş göremiyorum ben çünkü şu anda web kamerasını. E, facecam'i. Şöyle çevireyim çevireyim de bir açıdan belki görünür. Hatta şöyle yaklaştırayım şöyle yapayım falan. Bilmiyorum görünüyor mu? İnşallah görünüyordur. Bu benim e, galiba üç yaşındaki halim.
Şöyle açılım açılı yapayım. Görünmeyebiliyor çünkü ışıktan. Niye gösterdiysem bilmiyorum. Pekala. UEFA Şampiyonlar Ligi yıldızlarından devam ediyoruz. bin sekiz yüz altmış yedi. Şöyle bir şey yapalım mı gençler? Bir dakika. Bir şeye bakacağım ben. Şu temsilci vermişti ya. Ee, ücretsiz temsilciler vardı galiba. Bakın. Ama... Ha, bedava bu. Bu bedava. Forvet bedava. Tamam olur. Myclub parası yok. Açıyoruz işte. Dönsün toplar. yüzde on beş diyor ama olsun. Pekala. Haydi bakalım dönsün toplar. Ee, içimden gençler Mersinli olduğum için otuz üçe kadar <laughs> ne sayacağım ya otuz üçe kadar? <laughs> üç üç bastım. Bakalım ne çıkacak. Hadi be siyah. Git hızlan hız yavaşla yavaşla yavaş hızlan hızlan hızlan. Kop da gel. Gelme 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 sarı gelme. Koşarmış. <laughs> Aman Garcia. Bir dakika pardon ya, forveti açtık bir şey çıkmadı değil mi? Vallahi kafam karıştı gençler. Ee, tamam defansmış, bir tane defans seçeceğiz. Ya cacık bunlardan bir şey çıkmayacak. Siyah tutturmak zaten zor. Top. Böyle bir şey yok gençler. <laughs> Elektrik kesildi. Tam videonun ortasında kesildi. Ve ben ee, Ali Kerimlere gittim. Ali Kerim Hoca'ya gittim. iki saat oturduk. Şu anda saatler yirmi iki elli sekiz, yirmi dört Nisan Pazartesi. Yaklaşık e, elektrik kesintisinden iki buçuk saat sonra geldim. Devam edeceğiz. Ne oldu hatırlamıyorum. Hatırladığım tek şey hiçbir cacık çıkmadı şimdiye kadar. Toplar dönüyor. Ya elektrik kesintisine karşı benim önlemim var gençler. U P S'im var, yani kesintisiz güç kaynağı. Bilgisayarı falan çalıştırıyor ama modem öbür tarafta kaldığı için onun yani internet gitti daha doğrusu. Pekala. Pekala. Hazır mısınız gençler? Basıyorum. Bas deyin basıyorum. İçinizden oyuncu tutun. Bastım. Sese gel. Sese gel aman aman. Evet sese gel. Koş çocuğum. Koş. Evet koşuyor mu? Evet koşuyor be. Kara olan. Kara olan ama Jortingen gibi. Kim bu? Kimsin sen ya? Tipe bak. <laughs> Mangala. Aa Mangala. Fena değil ama stoper ya. Bizim bir sürü var. <laughs> Tip yalnız direkt Robinson. <laughs> Robinson'daki Cuma gibi aynı. <laughs> Mangala. Mangala geldi Mangala. Ne çekmiştik o Mangala'dan ya bir iki maçta hatırlıyorum yani. Yıldız istiyorum Konami. Mazlumcum. Sevgili Mazlum. Öpüyorum seni mazlumum. Haydi bize bir yıldız ver ya. Bir yıldız ver ya. Bak bu kadar top açtık ya. Boru değil ya. Bugün on bir tane top açıyoruz ya. Bir tane yıldız istiyorum senden. Gareth Bale, Ronaldo, Messi, Neuer. Biri gelsin. Agüero. Bastım. Hadi bakalım. Evet, evet gel. Sese doğru gel. Gel. Sese doğru gel. Neuer. No, Neuer. Neuer olsun. Neuer olsun. Neuer olsun. Hayır ya.
Allah'ın eble, Allah'ın obla bize gelir ya. Kaçıncı kere oblaksın sen? Konami, haydi Japon kardeşlerim benim be. Biraz dönsün toplar gençler, biraz dönsün. Çok hızlı, hemencecik basıyorum. Biraz dönsün şu toplar. yüzde seksen beş, yani bu, bu ihtimal tekrar gelmez. Haydi bakalım, gözlerim kapalı. Gözlerim kapalı gençler. Bastım. Açmıyorum. Basabildim mi ben ya? Sesi de duymadım hiç. Bakmıyorum hala. Püh. Püh. Püh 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 sana Konami. <laughs> Rap gibi oldu. Puh. Puh puh sana Konami. Puh. Puh fıçı fıçı. <laughs> Kovacic. Pekala. Antrenör yapamıyoruz. myclub üyeleri için ekle yahu. Yani olacak iş değil. Haydi şu Tantuni sporumuzun şansına. Haydi. Haydi bir yıldız istiyorum ya. Bu kadar ya. dört beş tane çıkacak adam var. Çıksın artık. Sinirim bozma benim Konami. Vallahi var ya. Gelirim Japonya'ya. Basarım stüdyonuzu. Pu pu pu. Gençler toplaşıyoruz. <laughs> Toplaşıyoruz. <laughs> Bir buluşma ayarlıyorum. Toplaşıyoruz. Hep beraber Konami'yi basmaya gidiyoruz ya. Türkiye'de şubeleri olsa var ya kesin basmıştık. Kapıları böyle <laughs> zorlamıştık yani. Bu nedir kardeşim ya? Paranla rezil olmak eşittir bu. Paranla rezil olmak ya. Ya bu Türkçesi bu yani. Paran var, rezil oluyorsun. üç top kaldı gençler ya. Son üç top, inanamıyorum ya. on bir tane top açtık ya. İnsanda azıcık şans olur be. Ya Konami ne yapıyorsun sen ya? Ver artık kimi veriyorsan yeter. İçim dışım seksenlik adam oldu. Hadi çocuğum. Haydi bu sefer. Bu sefer içimden güzel şeyler geçiriyorum. Böyle evrene böyle ping. <laughs> Pozitif enerji yolluyoruz evrene. Bastım. Bak hızlandı. Bir üçkağıtlar çeviriyor şu anda. Gel. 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 Koş. Mazlum. Mazlum. Vallahi mazlum da kesmiyor gençler. <laughs> Mazlum da kesmiyor ya. Nasıl ya? Nasıl? Nasıl? altı yüz on yedi son iki top. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya.
Yani şimdi vermeyeceksin. Haydi Konami be. Haydi bak, hala bir umudum var ya. Güzel şeyler söylüyorum. Hiç kötü bir şey söylemiyorum sana bak Konami. Ver artık, ver. Twitter'da paylaşacağım, etiketleyeceğim Konami'yi, official P S'i, official P S'i. Hadi bakalım bastım. Ver şu yıldızı artık. Ver bak. Aferin Konami diyeceğiz. Helal diyeceğiz. Bize bu adamı verdi diyeceğiz. Hadi çocuğum. Hadi. Evet dur dur. Güzel bak, bunda bir şey var, hissediyorum. Hissediyorum evet, Neuer. Koş çocuğum Neuer. Evet Neuer mi? Yok değil. Neuer mi? Değil. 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 Gelme gelme. Gelme gelme, sese gelme. Çakma Neuer. Heart. Kaçıncı heart'ım bu benim? Hatırladınız mı? Unchain my heart, yerim seni heart heart diye seksenlerin de bir <laughs> hırladım ya. <laughs> Esprisini yapmıştım hatta. Ay inanmıyorum ya. Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum. <laughs> O şarkıyı hatırlayanlar var mı? Benim jenerasyonumdan olanlar. <laughs> Aşkın Nur Yengi. Ay inanmıyorum. Ay. Ben onu hep ayran buyurun, ayran buyurun diyor sanıyordum ya. Ayran buyurun <laughs> diye böyle. Coştum gidiyorum. Son top gençler, bastım artık bitti. Artık ümidim umudum yok. Bas, basıyorum, basıyorum, kalkıyorum, gidiyorum yani. Ne yapayım yani? Ne yapayım? Bir şey çıktığı falan da yok zaten. Kalktım gittim işte. Siz bakın gençler kim çıkıyor? Bu nedir ya? Ya böyle bir rezillik olur mu Konami? Ne yapıyorsun ya? Bu nedir ya? Geri döndüm. Sırf şunun için. Ey Konami! Pu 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 sana Konami ya. elli kere pu sana Konami. elli kere pu sana Konami. Yok böyle bir şey. Burada bırakmıyorum gençler. Biraz daha açacağım, yeter artık. Tekrar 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 açacağım. Bekleyin. Tekrar buradayım gençler. dokuz top daha açacağız ya. Coştum gidiyorum nokta com kardeşim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bakın net söylüyorum. Yani kaç açtık? on bir oradan açtık. dokuz da buradan, yirmi tane top açıyorum ben bu videoda. Herhalde en fazla bu videoda top açın, aç, açmış olacağım şimdiye kadar. Eğer vallahi bir cacık çıkmazsa gençler uzunca bir süre artık hani sizlerin de müsaadesiyle artık bir süre hakikaten istemiyorum. Çünkü şans yok demektir bu bende. Pekala, toplar dönüyor. Umudumuz, umu, umidimiz, <laughs> ümidi, ümidiye selam olsun. Ümidimiz her zaman var ümidimiz. Basıyorum gençler, ilk top. İlk top, yani ikinci aşamanın ilk topu. Yeter artık, yeter. Yeter artık Konami, yeter. Koş be. Koş, evet koşuyor ama kayıyor. Stoper. İstemem stoper. İstemezok. İstemezok. İst Aynı adamlar gelmesin. Koştu. Bayağı koştu bu. Ne yaptın ya? Şekil şükül hareketler. Kimsin sen? Kafa şekil Otamendi. seksen altı stoper. Yeter yeter, istemiyorum stoper. Konami.
Mektup mu yazayım size ya? E-mail mi atayım ya? Bana göndermeyin. Oo, top kazanma doksan altı, bir dakika. <laughs> Top kazanma savunma becerisi. Ben bunu kullanırım. Ben bunu kullanırım. Komşular, myclub üyeleri için. Bir sevindim. Güzel. İyi başladık ikinci yarıya. <laughs> Maç gibi ya. Birinci devre top açılımlarından bir acı çıkmadı. Soyunma odasında Hasan Mustan kendi kendine öyle cümleler kurdu ki, bir dakika yanlış bastım. Ve kendi kendine müthiş bir gaz verdi. Böyle pozitif pozitif düşünüyoruz her zaman. Ve ikinci devresi başlıyor top açılımlarının. İkinci de iki devre top açılım yapan tek adam bastı. <laughs> Bastı. Evet, siyah. Allah'tan sarı tutturmadık ama siyahlardan bir cacık çıkmıyor. Neuer, Neuer. Artık. Ya benim şu anki duygularımı en güzel anlatan fenomen videosu gençler. Bak koydum şu anda. Ne tarafa? Şu tarafa mı? Sağ tarafa.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kimse, kimse kimseyi dinler.
Ne deyip ne diyeceğine yani. Ne deyip ne diyeceğine. Bayılıyorum o adama ya. Yani ne, ne anlar ne dinler. Ne diyeyim yani ya. Kaçıncıya geliyorsun be Kasiya? Lan bu kadar mı Tantuni Spor meraklısıymışın be? Yapma şunu ya. Yeter artık Konami'cim ya. Hadi bak güzel konuşuyorum sana. Bak yüzde seksene de düştü. Diyor ki yorumda abi diyor Egemen Kaan'ı açtırsana diyor. Gençler Egemen Kaan'ı var ya şuraya oturtmak benim için zulüm ya. Oturmuyor oturmuyor. Işık falan rahatsız ediyor biraz da. Huzursuzlanıyor. Buraya ne zaman otursa bana böyle bak. Ateş aç. Ateş aç. <laughs> Ateş ve su manyağı. O da sese gelenler arasına katıldı. Ateş ve Su serisinin hepsini izliyor. Bayılıyor ona. Bastım. Bu arada lafa tuttum Konami'yi. Lafa tuttum Konami'yi. Yavaşla evet. Yavaşla bu sefer gel ya. Sese gel. Sesime doğru gel. Hayır hayır hayır. <laughs> Koman, ben seni bu takıma Koman diye iğrenç bir de espri yapmıştım ya. Bir daha bir de hatırlıyorum bir de ya. Sonuna kadar gençler çıkan, şimdiye kadar açtığım toplardan çıkan bütün elemanları hatırlıyorum ya. Hadi ver artık şu yıldızı ya. Ronaldo istiyorum ya. Tamam. Tek hedefim var Ronaldo. Tek hedefim var Ronaldo. Gelsin artık. Gelsin şu Ronaldo ya. Şu topların birinde Ronaldo var ve ben o Ronaldo'yu tutturmak istiyorum. Çünkü ana ligde Ronaldo'muz var. Bize geldi, transfer oldu. Tantuni Spor'u tanıdı, sevdi. Bastım. Bastım. Yeter artık, sarı falan verme rica ediyorum Konami. Evet evet hadi gel Ronaldo be. Gel be. Gel baba. Neuer tamam Neuer.
Ronaldo. Ronaldo'ya buradan e, telepati yoluyla e, istek gönderiyorum. Ronaldo'ya, Agüero'ya, Neuer'e. Ya ya gelsin birisi yani. Gareth Bale gel, bastım ben, bir şey beklemeye gerek yok. Yok Ronaldo'nun kafasının kulağının kenarından, yok bacağının arasından, kuyruğunun kenarından, amuda kalk bas bilmem ne. Kimsin sen ya? Sevinmiyorum çünkü var var yoksa her zaman söylüyorum, iyi değil mi Filipe Luis? İyi tabii ki. Ama var ya, var yani. Ne yapayım Filipe Luis'i ya konami. Al başına çal Filipe Luis'i ya. Al başına çal Filipe Luis'i. Gedenbarai Kameya Ushiro. Hadi. Japonca konuşuyorum artık. Anında bastım, sarı çıkacak bak. Hemen basınca sarı çıkar. Aa çıkmadı. Hadi bak bu kenarında. Haydi Konami ver. Gel çocuğum. Sese gel. Koş. Evet koş. Enteresan bir tip bu. Göndermiştim Thiago'yu, biliyor musunuz? Pekala ama bir yıldız gelirse devam ederim gençler. Bir yıldız istiyorum ya. Bu kadar zor değil. Ver be Konami ya. Ver artık, gel sesime gel çocuğum. Gel sese doğru gel. Sese doğru gelenler. Sese doğru gelirler. Doğru sese gelirler. Gel işte, gel, koş. Koş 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 koş. Devam. Devam. Hiç bozmuyoruz kendimizi. Hızlıca. Beklemenin manası yok. Mana, <laughs> manası yok. Pekala. myclub zaten bir şeyimiz yok. Basıyorum bir daha. Gözlerimi kapattım tekrar. Gözlerimi kapattım ve görmüyorum. Rastgele basacağım. Artık yıldız istiyorum senden. Ya hissediyorum ya. Bugün bugün bir yıldız vermen lazım Konami. Hissediyorum ve bastım. Ver artık şu yıldızı ve sonuna kadar bakmayacağım. Lütfen. Rica ediyorum Konami'cim bak. Hadi. Son top gençler. Son top. Vallahi şaka gibi ya. Son top. Vallahi billahi son top. Yok böyle bir şey. yirmi top ya. yirmi top ya. Bir tane çıkmaz mı? Bir tane çıkmaz mı? Bastım. Beklemeye gerek yok. Ne yapayım artık? Zaten yüzdem düştü. Hadi be. Sonunda be. İbrahimovic çıkmıştı bize son toptan. Yeter artık ama ya. Koş ya. İnanamıyorum. Şaka mısın be? Şaka mısın be? Şaka mısın be? Navas mı? Pes ettim gençler. Vallahi yeter yani. yirmi top açtık. İçinden ne çıktı Allah için bana bir isim söyleyin ya. Bir isim söyleyin. Bir stoper çıktı. Ee, Fena değildi. Bir de başta birisi çıktı. Bir cacık çıkmadı yani. Düşünebiliyor musunuz? yirmi tane top açtık ya. Yuh artık Konami ya. Rezilsin Konami be. Puh sana Konami. Halbuki var ya bir tane yıldız vereydin, Twitter'ımızda paylaşacaktık. Bak Konami ne güzelsin. Bak bize bunu verdin falan diye böyle sen de onu retweet yapacaktın falan yani. Hani hiç bunlara hesaba katmıyorsun sevgili Konami'ciğim. Yok zaten bitti. Pekala. <laughs> Bir top açılışı videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnsan bir tane bir yıldız verirdi be. Ha ihtiyacımız olduğundan mı? Vallahi değil, hep söylüyorum. Ya zaten yıldız dolu. Yani ne olacak? Ronaldo olsa ne olacak? Zaten myClub'da he, hepsi şey, yürüyen eşek. <laughs> Öyle oluyor myclub'da genelde. Pekala gençler, olsun. Öyle ya da böyle. Eğlendik mi? Vallahi eğlendik. Tamam, canımız sıkıldı biraz ister istemez. Adam çıkmadı çünkü. Ama tekrar söylüyorum. Uzunca bir süre gençler, yani Sesegel kanalında izleyebileceğiniz artık son top açılış videosu. Daha dönmek istemiyorum top açılışlarına. Uzunca bir süre. Çok baba bir kampanya yapar. Atıyorum yüzde doksanın üzerinde ve işte atıyorum yarı fiyatına falan, ancak o zaman belki. Bıdı bıdıyı kesem şerim. Ee, myclub videosu soruyorsunuz. Tabii ki gelecek gençler ama kotayı açtığım için Ee, çok çekmek istemiyorum çünkü işkenceye dönüşüyor. Zaten ayın artık sonu geldi. Ayın birinden itibaren söz arka arkaya myclub videoları gelecek. Analitik videoları da gelecek. Hiç merak etmeyin. Güzel videolar e, sizleri bekliyor olacak. Sizleri çok çok seviyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalımızı bir süredir takip ediyorsanız özellikle ve abone olmamışsanız hala bundan güzel fırsat yok. Lütfen abone olun ve yeni gelen videolardan anında haberdar olun. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi yaklaştır. Kalp kalbe karşı, işte bu. Sevgiyle kalın. Ah be Konami be. Ah be Konami be. Yani inanamıyorum ya. yirmi top be Konami. Hani üç olsa tamam, beş olsa tamam. Ne yani? Hani yirmi ya. Bu bir tane puh ya. Puh. Peki.
Uzun ince bir yoldayım.
Şu nasıl olsa. Oo, orada bir action var.
Dararirara, dirararara.
Biliyorum biliyorum da.
Gidiyorum gündüz gece. Dararirara. Ben ne zaman bunu oynasam o Aşık Veysel'in o.
Aa.
Çok pis kurtuldum kendime.
Abi çok lag var. Çok lag var ya.